Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bugün kuzenim Bek kuzenim Bekir bana birkaç birkaç bilmece soracak. Eğer onları bilirsem yorumlar yorumlara cevabınızı da siz yazın isterseniz, istediğiniz soruları yorumlara yazın, cevabını da bekliyorum. Like'lar gelsin, abone aboneler gelsin. Çana tıkla çana, çana tıkla çana tıklamayı unutmayın. Bir like'lar ge, like'lar gelsin, bol bol like'lar atın. Biz de videomuza başlamadan önce kanalıma abone, kanalıma abone olun ve çana tıklamayı unutmayın. O zaman başlayalım.
Arkadaşlar bir de cevap yazanların herkesin yorumlarına kalp atacağız, değil mi?
Aynen. Hep bir de kalp atın yorum, yorumlara. Eğer kalp, at, kalp atmayanları abonelikten atıyoruz.
Evet, o zaman hadi videomuza başlayalım. Başlayalım mı?
Başlayalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. Şimdi ben Ahmet Bey'e soruları soracağım ve o da bana cevaplayacak.
Evet. Evet arkadaşlar. Hepiniz eğer sor, bu, bu tip bilmeceleri sormak istiyorsanız yorumlara cevabını ve sorumları bekliyorum.
Hadi, hadi gidiyoruz, gelin hadi kalkın gidiyoruz hadi. Hadi telefonu falan çantana koy hadi.
Al.
Pantolonunu kaldır bakayım Ahmet.
Videoyu, videoyu şey yapalım.
Pantolonu düzle annem hadi.